Omurga sağlığı bireyin yaşam kalitesini doğrudan etkileyen önemli bir faktördür. Duruş, oturuş ve hareket kabiliyeti gibi günlük aktivitelerin sağlıklı bir şekilde sürdürülebilmesi omurga sağlığına bağlıdır. Peki omurgada yaşanan sorunlardan biri olan kanal darlığı nedir?
Öncelikle insan omurgasının bir kemik yapısı var. Bir de bu kemik yapının omuriliğin içinden geçtiği bir kanalı var. Bazı durumlarda bazen bu doğuştan olabiliyor. Bazen yaşlanma ile beraber halk arasında kireçlenme dediğimiz tabloyla beraber, bazen fıtıklaşmalarla beraber, bazen oradaki yumuşak dokuların kalınlaşmasıyla birlikte omuriliğin geçmiş olduğu kanalın daralmasına biz normal kanal darlığı diyoruz. Ve çoğunlukla da bel bölgesinde biz bunu görürüz. Daha az sıklıkla e, sırt bölgesinde, yine sıklıkla boyun bölgesinde de bu kanal darlığını görebilmekteyiz.
Kanal darlığı belirtileri darlığın hangi bölgede olduğuna, derecesine, hangi sinirlerin etkilendiğine göre farklılık gösterir.
Özellikle bu hastalarımızın yakındığı şey, ben işte e, çarşıya veya pazara giderken yolda dinlenme ihtiyacı hissediyorum. Ve çoğunlukla bunlar da belirli bir mesafe yürüdükten sonra e, dinlenerek bu şikayetlerini rahatlatmaya çalışıyor. Bazen bu mesafe elli metrenin altına kadar da düşebiliyor. Bu hastalarımızda e, biraz önce belirtmiş olduğum klinik bulgular ortaya çıkmış oluyor. Özellikle bu hastalarımız en sık karşımıza gelen şey şunu ifade ederler. Belimi öne doğru eğdiğimde ve kambur pozisyonda yürüdüğümde çoğunlukla şikayetlerim geçiyor diye ifade ederler. Ancak dik pozisyonda durduğumuzda ise bu kanal darlığının şikayetleri çok ciddi olarak karşımıza geldiği için bu hastalar çoğunlukla öne doğru eğik pozisyonda yürüyerek kendilerini rahatlatmak isterler. Özellikle dar kanal bulgusu saptandığında iyi bir radyolojik klinik değerlendirmeden sonra ister cerrahi ister de rehabilitasyon yöntemleriyle bu hastalarımızı tedavi edebiliyoruz. Ama ilerlemiş olgularda, özellikle yüz metrenin altına düşen olgularda da cerrahi olarak bu kanal darlığını tedavi etmemiz gerekiyor.